Arkadaşlar e, biliyorum e, sizler benim ekosistemi överek sözlerime başlamamı bekliyorsunuz ama ben de izninizle öncelikle babamdan öğrenmiş olduğum bir öğüdü sizinle paylaşmak istiyorum. Babam hep derdi ki bize, evladım insanların parasını kazanmadan ziyade kalplerini ve güvenini kazanın. Saray Düğün Salonu olarak misafirlerimizin memnuniyeti, rahatı ve keyfi bizim için her zaman ön planda olmuştur. Sonuçta insanlar buraya eğlenmeye, mutlu olmaya, keyif almaya geliyorlar ve çok kalabalık şekilde geliyorlar. Dolayısıyla onlara böylesine ferah ve keyifli bir mekan sunmak zorundayız. Salonumuz gördüğünüz gibi gayet geniş ama gelin görün ki yaz aylarında artan iş yoğunluğumuzdan dolayı bu salonu yeterince havalandıramaz olmuştuk. İçeride çok ciddi derecede sıkıcı, boğucu, sıcak, kirli bir hava birikiyordu. Klimaları sürekli çalıştırdığımız halde de bir türlü randıman alamadık ve mecbur kaldık. Bu salonda kışın birazcık tadilat yaptık. Biraz da büyüttük hatta. Havalandırma sistemini de tamamen değiştirdik. Bu sefer ekosistemi tercih ettik. Çünkü ekosistemin kurulması kolay, kullanılması çok daha hesaplı. Ekosistem çok avantajlı. Zira ekosistemi mevcut havalandırma sisteminizin içerisinde çok kolay kurup kullanabiliyorsunuz. Ayrıca klimadan farklı olarak da gene içeride birikmiş olan o kirli, rahatsız edici havayı tamamen devir daim edip dışarı atıyor ve içeride sürekli ve dengeli olarak soğuk ve ferah bir havanın oluşmasına, bol oksijenin oluşmasına sağlıyor. Ekosistemi tercih etmekle ne kadar doğru bir karar aldığımızı daha ilk elektrik faturalarında görmeye başladık. Faturalara ödediğimiz paralar ciddi oranda azaldı. Müşterilerimizden gelen tepkiler de tamamen kesildi.